Ozan, canım. Biliyorum çok kızdın bana. Ama sen benim tek aşkımsın. Yaşama sebebimsin. Bunu unuttuğum her saniye için affet beni.
S. S. A. Dokunma, bozacaksın ya.
Ay bu ne Berçin? İçim sıkıldı. Şöyle hareketli bir şeyler çal canım.
Anneciğim, deniyorum işte ben de. Öyle bildiğin gibi kolay olmuyor bu işler. Hem farkındaysan ben birazdan Jet Sosyete'ye D J'lik yapacağım. Ya sana bir şey diyeyim mi? Eğer bu iş güzel giderse bir sürü teklif alırım ha. Bütün Jet Sosyete'nin D J'yi olurum vallahi.
Olursun tabii papatyam, senin neyin eksik? Burası çok güzel olmuş. Şirket işini biliyormuş. İyi çalışmışlar.
Gerçekten de çok güzel olmuş bence. Yani Sevgililer Günü konseptini bayağı iyi biliyorlar. Bir şey diyeyim mi? Ben çok mutluyum ya. Çok güzel bir gün bugün. Birazdan konuklar da gelecek.
Aa, konuk dediniz de e, Cengaver ailesini çağırdınız değil mi? Davet ettiniz mi?
Tabii tabii gelecekler.
İşte benim gelinim. Maşallah nazar değmesin kızıma benim.
Maşallah. Pek güzel olmuş.
Aslım çok güzel olmuşsun.
Aslım, sen iyi misin?
İyiyim anneciğim. Ya çok iyiyim ben. Aşkım, şöyle geçelim mi?
Geçelim.
Oyununuz tutmadı. Bana ilaç içirip karakterimi değiştirdiniz. Ama başaramadınız. Ozan sayesinde gerçek Aslım geri geldi.
Yavrum bak, Ozan hapiste. Bugün onu naklediyorlar. Sevdiğin çocuk başka bir yere gidiyor. Ne olursun hadi gel evimize gidelim.
Bu cehennemden çıkmama çok az kaldı. Şule başka yerde Ozan'a zarar veremez. Onun tehditlerinden kurtulmama çok az kaldı.
Canım ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç. Yoruldum da.
Ne yapıyorsunuz bakayım çifte kumrular?
Yorulduk da anneciğim. Dinleniyorduk biraz.
Aa, dur kızım, daha günümüz yeni başladı. E hadi eğlenelim biraz. Berçin çal hadi bir şeyler oradan. Cenazeye gelmedik ya. Nişanımız var bugün, nişanımız.
E, değil mi, değil mi?
Açıyorum o zaman. Açtım.
E hadi gel. Gel kızım. Hadi oğlum sen de gel. Ay şu güzelliğe bak ya Rabbim.